Sen hayatımızı kurtardın. Bizi evinize buyur ettiniz ve büyük bir konukseverlik gösterdiniz. Ama buradan gitmeliyiz.
Amerikalılar her yerdeler. Biraz daha beklemeniz gerekiyor.
Amerikalıların gitmesini beklersek yaşlanırız Leyla. Dışarıdan bilgi almamız ve ona göre davranmamız lazım.
Nasıl bir bilgiye ihtiyacınız var? Ben araştırayım.
Hayır, sen yapamazsın. Belki Abdülhey. Ama onu tanırlar.
Ee, yemek geldi.
Erhan'la birlikte çıkarsanız rahatça dolaşabilir misiniz?
Efendim, bazen isyan ediyorum neden beni yanında istemiyorsun diye. Ama anlıyorum ki sana karşı vazifelerim bitmedi. Kışkırtmalara direnen kişi kutsanır. Çünkü yorulduğu zaman yaşam tacını alır. Ölen kahramanların ve kahraman olacakların ruhlarını takdis et. Bize huzur ver. Bize hep yol göster. Bu fedakarlıklar hep görev aşkıyla yapılıyor. İsa Efendimiz'i ve dünya barışını korumak için. Yüce Efendim, bütün gücümle vazifelerimi yerine getirmeye çalışıyorum. Bu dünya sana sadakatimi ispatlayacak işler yapmam için yaratıldı. Sen yeryüzüne dönmeden önce kutsal kitapta vaat ettiğin Babil hesaplaşmasını tamamlamamı sağla. Gelecek nesiller Tanrı'nın krallığını inşa edecek kahramanlara minnettarlığını sunarken, dualarında beni anlamaları benim için ne büyük bir şereftir. Aziz Petrus Roma'yı terk ettiğinde sen Yüce Efendimiz ona Kovadis demiştin. Nereye gidiyorsun? Burası Babil, benim vatanım. Bana nereye gidiyorsun demeyeceksin, sana söz veriyorum. Ben bu topraklarda öleceğim. Kanım bu topraklarda akacak. Kanım vaat edilmiş zamana kadar, yani sen dönene kadar, yani vaat edilmiş topraklar bizim olana dek akacak. Vaat edilmiş topraklar bizim olduğunda barış gelecek. Ve barışı sağlayan Tanrı'nın çocuğu olacak.
Hepinizin huzurunda aslında söylememem gereken bir sürprizi bu mutlu günde sizlerle paylaşmak istiyorum. Bay Marshall'ın bu ülke için yaptıklarını unutamayız. Ve bizim için. Iraklılar olarak Sayın Marshall'a olan minnetimizi Bağdat'a bildirdik. Sayın Başkanımız bu minnettarlığımızı cevapsız bırakmadı. Sayın Marshall.
Lütfen bana sadece Sam deyin.
Tamam. Sam, Saddam'ın sarayından gelen ve şu anda trenle buraya gelmekte olan bir piyanoyu sizden kabul etmenizi istiyorum. Iraklıların minnettarlığı adına.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Onur duydum. Çok sağ olun. O nedir? Ah vay canına. Tekrar teşekkür ederim. Sağ ol. Türkmenlerin işi bitti, sıra Araplarda. <laughs> Hadi bir fotoğrafımızı çek.
Ya Rabbi, işittik ve itaat ettik. Allah muhakkak işinde galiptir. Görünen ne olursa olsun, kim yenerse yensin, kim yenilirse yenilsin, galip olan, hakim olan, yapan ve yaptıran sensin. Ya Rab, sen ki Muhammed Mustafa'ya dahi yenilgi sınavını yaşatansın. Sen zulmetmezsin Ya Rabbi. Ya Rabbi, inandık ve tasdik ettik. Zulmeden biziz Ya Rabbi. Senin yolunda kenetlenmeyip, benlik hevesiyle ayrı düştüğümüz ve bölündüğümüz için kendimize zulmettik. Biz bize zulmettiğimiz için düşman da şimdi bize zulmediyor. Bütün zalimlerden ve senden sana sığındık Ya Rabbi. Bizler gafil olduk, günahkar olduk, mahkum olduk, mağlup olduk.
Kur'an ve sünnetin hikmetleriyle uyanmadık. Sen bizleri düşmanın saldırılarıyla uyandırdın. Şimdi de lütfet ya Rabbi, bize bu saldırıları defedecek güç ve enerji ver. Bilinçli sabır ve sebat ihsan eyle. Ya Rabbi, bize barış dini İslam'ı getiren kutlu peygamberin hürmetine, onun mecbur kalıp savaştığı zaman titizlikle sadık kaldığı vuruşma hukuk ve ahlakından ayırma ya Rabbi.
Ez bandıkım peygambere, hem seyyidu hem servere, şefi ruzi mahşere, avar Geylani Geylani, Himmet Geylani Geylani. Ev Bağdayı berçime, Elek Arabu Aceme, Abdülkadir Piremeye, Havar Geylani Geylani, Himmet Geylani Geylani.